Merhabalar arkadaşlar. Bugün Melisa ile Bunu da Konuşalım da bir özel konuğumuz vardır. Umutyolu Derneği'nin başkanı Aynur Çelik Döven. Kendisine hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk Melisa'cığım. Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin güzel bahçemize. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Memnun oldum.
Bugün bu davetimi geri çevirmediğiniz için çok teşekkür ederim.
Aslında ben teşekkür ediyorum. Umutyolu Derneği'ne Melekler Bahçesi'nde böyle bir röportaj yapmak istedin. Ve bizi de tabii ki mutlu ettin. Ayaklarına sağlık. Tekrardan hoş geldin. Seve seve ne zaman istersen, hangi yerde ne zaman olursa her zaman için isteklerini yerine getirmeye hazırız.
Rica ederim. Burada olmak benim için bir onur oldu. Bunu da ayrıyeten rica ederim.
Teşekkür ederim. Bizim için de aynı.
Eğer hazırsanız sorulara başlamak ister misiniz?
Tabii ki. Başlayalım bakalım.
Peki, ilk sorumuzla başlıyorum. Sizin Umutyolu Derneğiniz hangi amaçla ve neden kuruldu?
Umutyolu Derneği hangi amaçla kuruldu? Evet, aslında hikayesi çok uzun ama ben özet olarak geçmek istiyorum Melisa'cığım. Ben iki tane çocuğumda bu hastalığı yaşadım, kanser hastalığı. Ve biz bu kararı hastanedeki o dönemde etkilendiğimiz tabii ki bazı durumlardan dolayı karar aldık. Mesela işte Alman dernekleri geliyordu, çocuklarımızı sevindiriyordu. Onların mutlu olması için, motive olması için bir sürü etkinlikler yapıyordu. Ama biz de Türklerimizde böyle bir dernek olmadığı için hep bekliyorduk. Yani gelen de olmuyordu. Hep böyle söylüyorduk yani neden hep Almanlar geliyor, bizim çocuklarımızı mutlu ediyor, motive ediyor. Biz niye böyle bir şey yapmayalım ya da yapılmadı, şimdiye kadar yapılmamış sorularını hep böyle aramızda arkadaşlarla konuşurken aradan yıllar geçti. Biz de bu rahatsızlıkla, hastalıkla çocuklarımız tedavi sonucunda böyle bir derneği kanser hastası çocuklarımızı ve ailelerini mutlu etmek için, motive etmek için kurmaya çalıştık. Kurduk. 25 yıldır da hizmet veriyoruz.
Gerçekten çok güzel düşünmüşsünüz. Yani bu hayatta yapabileceğiniz en güzel şey olmuş gerçekten.
Bence de yani sağ olun, teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum.
Bizce de yani ilk başlarda tabii ki biraz zorlanıyoruz. Zorlandık da yani ama sonra şimdi ne kadar güzel bir eser meydana geldi, ne kadar güzel bir hizmet yolu meydana geldi. Bunun kendimiz de farkındayız. O yüzden bizler de mutluyuz.
Çok güzel. Ben de mutluyum. Peki Umutyolu ismi neyi temsil ediyor peki?
Umutyolu <clears throat> birçok şey temsil ediyor. Genelleme Umuda giden bir yol. Çocuklarda ve ailelerde hep böyle umutsuzluk oluştuğu için tedavi esnasında ailelerde de birçok zaman umutsuzluk oluştuğu için biz bu derneğin ismini çok düşündük. Yani arkadaşlarla da bayağı bir zamanımızı aldı nasıl bir şey koyalım diye.
Evet.
Sonunda böyle bir güzel isim bulduk. 25 sene önce bu ismi de derneğimize verdik. Ve bugün de verdiğimizden de çok mutluyuz aynı zamanda. Çünkü cümle olarak zaten çok güzel.
Evet.
Hasta yakınlarıyla da bir araya geldiğimiz zaman da zaten hani temsil de ettiğimizi düşünüyoruz bu isimle.
Çok güzel yani bayağı bir tartışılmış bu konu, bu isim.
Evet, <laughs> bayağı bir tartışıldı, evet.
<laughs> Ya tabii kolay değil. Bu kadar değerli bir dernek kuruyorsunuz. İsim yani çok önemlidir.
Evet, ismi çok önemliydi ve çok uğraştık. Yani alternatifler çok fazlaydı.
Tebrik ediyorum tekrardan.
Teşekkür ederim.
Peki Umut Yolu'nun misyonu ve vizyonu nedir?
Umut Yolu'nun birçok misyonu ve vizyonu var. Misyonları yani aslında tartışılır her alanda biz bu konularda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hasta yakınları çok uzun vadeli bir tedavi, kanser hastalığı. Yani burada çocuklarda etki alanı çok fazla.
Evet.
Ailelerde de tabii etki alanı çok fazla. O yüzden misyonlarımızı yerine getirmek için tüm çabalarımızı sarf ediyoruz. Bunlardan ailelerin yanında olmak, işte ilk hastalığa yakalanan ailelerin yanında olmak ya da son aşamada işte onların acılarını beraber paylaşmak, onların ihtiyaçlarını görmek. Biz sadece onu da söylemek istiyorum. Misyon olarak sadece buradaki hastanelerdeki çocuklarımıza değil, yurt dışından, Türkiye'den ya da diğer ülkelerden gelen çocuklarımıza da misyonlarımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Birçok alanda yani yerinde neye ihtiyaç olursa, ne gerekiyorsa misyon olarak da üstleniyoruz. Yani elimizden geleni yapıyoruz bütün hastalarımız için. Genellemede çok uzun vadeli bir tedavi süreci bu. Uzun vadeli olduğu için de misyonlarımız da uzuyor gibi bir şey. Çok da fazla oluyor zaman zaman. Kendimize bile zaman ayıramadığımız zamanlar oluyor yani. Böyle söylemek isterim.
Gerçekten. Yani ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Yani aslında bazı durumlarda doğru, haklısın. Söylenecek bir şey bulunamıyor.
Evet.
Ama bir de öbür türlü düşünmek lazım. Hani iyi ki böyle bir kuruluşlar var. Sadece kendi kuruluşumuzdan ya da Umut Yolu Derneği'nden bahsetmek istemiyorum. Bir sürü alanda, diğer hastalıklarda da bir sürü dernekler var. Herkesin alanı kendine güzel diye düşünüyorum. İyi ki de varlar. Yani iyi ki de bu konuda problem yaşayan, sorun çeken bireylere yardımcı olmak için kuruluşların var olması herkese de mutluluk veriyor.
Evet.
Bize de mutluluk veriyor yani.
Tabii ki de bize de veriyor. Peki bir diğer sorumuza geçiyoruz o zaman.
Evet.
Hangi durumlarda Umutyolu Derneği faaliyet gösteriyor? Bunlar gıda, sağlık, eğitim konusu gibi.
Aslında eğitim vermiyoruz biz. Eğitim gönüllülerimiz, oradan başlayayım ben. Gönüllülerimiz bizde işe başladıkları zaman ya da başlamak istedikleri zaman geldiğinde bir önceki bizdeki gönüllü olarak çalışan arkadaşlarımızla beraber çok çabuk adapte oluyorlar. Ayrıyeten gönüllüler toplantıları yapıyoruz. Yani gönüllüler toplantılarında arkadaşlarımız, yeni başlayan arkadaşlarımızı tanıtıma geçiriyoruz. Sonra da bu arkadaşlarımız bizim yapmış olduğumuz projelerde, projelerimizi anlattığımızda, toplantılarımızda çok çabuk da adapte oluyorlar yani. Orada bir sorunumuz yok. Eğitim alanımız yok yani özel kanser üzerine verdiğimiz eğitim yok. Ama diğer aktiviteleri de tabii ki sırayla sayabilirim. En önemlisi biz zaten ilik ve kök hücre konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum yani bu konuda ne kadar bilgim var. İlik ve kök hücre kanser hastalarında gereken bir tedavi yöntemi. Hatta en zor yöntemlerden bir tanesi. Fakat ilik bankalarında kayıtlı olmayan, yani insanlar çok az kayıtlı olduğu için ihtiyacı olan hastalarımız, bu sadece çocuklar için geçerli değil, yetişkinler için de aynı durum söz konusu. Bu konularda aksiyonlar yapıyoruz. Zaman zaman fuarlarda stand açıyoruz. İnsanları ilik bankasına kayıt etmek için onlara ikna etme çabasını sarf ediyoruz. Çok zor bir aksiyon bu. Yani bizim dernekteki faaliyetlerimizin içinde en çok zorlandığımız aksiyonlardan bir tanesi. Çünkü insanları bu konuda ikna etmek çok zor.
Çok.
İnsanlar korkuyorlar. Aslında korkulacak da hiçbir şey yok. Çok kolay. Teknoloji ilerledi. Yöntemler daha hafifleşti. Ama insanlarda yine bir korku var. Evet, ayrıyeten dini ve resmi bayramlarımızda çocuklarımızı hastanelerde ziyaret ediyoruz. En azından onlar da biraz bir bayram havası alsınlar, biraz moral bulsunlar, biraz daha tedavi esnasında birazcık daha kendilerine özgüvenlerini biraz daha kaybetmeden daha fazla kazanmaları için hediyeler götürüyoruz. Onları mutlu etmeye çalışıyoruz. Kanser hastalığının en büyük tedavilerinden bir tanesi zaten moral motivasyondur. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Dini ve resmi bayramlarımızda ve her seferinde değişik hastanelerde yapmaya çalışıyoruz. Çocuklarımızı bu şekilde de mutlu ediyoruz. Tabii ki bunu yaparken de aynı zamanda kültürümüzü de temsil ediyoruz.
Evet.
Şunu da buradan söylemek istiyorum. Biz sadece Türk çocuklar için var değiliz. Yani bizim için çocuk çocuktur. Yani hangi ülke, hangi yerden geldiyse, işte siyah beyaz, dini, ırkı ayırmadan hani hepsine hizmet vermeye çalışıyoruz, hiç ayırmadan. Hani bunun bilinmesini isterim. Çünkü birçok insan bizim derneğimizin Türk kuruluşu olduğu için sadece Türk çocuklarına hizmet verdiğimizi düşünüyor ama değil. Yani biz yeri geldiği zaman Türkiye'den geliyor, Bulgaristan'dan geliyor, Kazakistan'dan geliyor. Mesela yurt dışından gelen çocuklarımız burada Almanya'da ihtiyacı olan çocuklarımıza da hep varız yani. Bizim için çocuk çocuktur. Evet, özel doğum günleri devam edelim. Özel doğum günlerinde özel istek yapıldığında gördüğün gibi burada 2000 metrekare alan bahçemiz var. Melekler Bahçemiz. Burada organize yapıyoruz. Eğer dışarı çıkabiliyorsa çocuğumuz. Çıkamıyorsa tabii ki hastanede onun organizasyonu yapıyoruz. Doğum gününde onu mutlu edebilmek için elimizden geleni organize yaparak o aileyi de, yani aynı zamanda ailesini ve çocuğumuzu bu şekilde faaliyetlerimiz var. Maddi anlamda, maddi kısıklıklarda
Evet.
tabii ki maddi olarak da yardım ediyoruz. Genelleme yurt dışından gelen çocuklarımızda bu sorun çok büyük oluyor. Burada tedavi sosyal sigortalar ödediği için ya da Krankenkasse'lar yani kabul ettiği için buradaki çocuklarımıza sadece eğer gerçekten maddi durumları daha çocuğumuz hastaneye düşmeden çok kötüyse özel harcamalarında ya da işte ihtiyaçlarında ya da çocuğun ihtiyaçlarında yetiştiremedikleri yerlerde burada da aktif oluyoruz. Çocuklarımıza yardım etmeye çalışıyoruz. Yurt dışından gelen çocuklarımızda tedavi paraları yetmediğinde Spendenaksiyonlar yapıyoruz bağış için. Direkt hastaneye tedavi paralarını ödemek için çabalar sarf ediyoruz, aksiyonlar yapıyoruz. Bunu sosyal medya aracılığıyla yapıyoruz, web sitemiz aracılığıyla yapıyoruz, ağız propagandasıyla yapıyoruz. Elimizden geldiğince bu konuda da o andaki ihtiyacı olan aileye destek olmaya çalışıyoruz. Bazen özel durumlar oluyor. Yani <clears throat> çocuklarımız vefat esnasına geldiğinde işte bazen erkek çocuğuysa erkek hocası, kız çocuğuysa kadın, bayan hocası bizden talep ediliyor. Bu konuda da aktifiz. Yani saat kaç olursa, ne zaman olursa her zaman bu konuda da aktif olmaya çalışıyoruz. Tabii ki bununla da bitmiyor. Ailemiz hani öyle bir dram yaşadığında onun da yanında olmak zorundayız. Yani çok da uzun vadeli olmasa en azından ilk haftaları, ilk ayları Sürekli temastayız. Onlarla görüşmeler yapıyoruz. Biraz daha işte acılarını hafifletmeye, yaralarına merhem olmaya çalışıyoruz. Yani aklıma gelmiyor. Birçok alanda aktifiz aslında şu anda. Yani aslında kısacası nerede, ne zaman, ne için gerekliyse Umutyolu Derneği orada diyelim. Yani bu da sadece kanser hastalığıyla alakalı olan çocuklar için. Bunu da unutmayalım çünkü birçok insan bunu yanlış anlıyor. Biz yetişkinler için değil, 0 ile 18 yaş arası çocuklar ve ailelerine hizmet ediyoruz.
Evet.
Yanlış anlaşılmasın. Dediğim gibi nerede, hangi ihtiyaçlar olursa bize hangi dertleriyle ya da hangi sorunlarıyla müracaat et, sosyal sorunlarında da çok yardımcı oluyoruz. Mesela Pflegegeldlerinde olsun, işte sosyal yapılması gereken evraklarında olsun ya da Almanca konusunda sorunları olsun. Doktorlarla tedavi başlangıcında anlayamadıkları nokta olduğu zaman tercümanlık olsun. Yani aklıma geleni şu anda söylüyorum dedim ya, yani nerede ihtiyaç olursa biz oradayız. Umutyolu Derneği orada, yani ekibi orada. Ve bundan da çok mutluluk duyuyoruz.
Ben de mutluluk duyuyorum. Yani nereye ihtiyaç varsa oraya koşuyorsunuz.
Aynen öyle. Yani nerede hangi ihtiyaç varsa koşuyoruz.
Evet, en güzeli de yani insanları, yani küçük çocukları ayırmıyorsunuz. En çok bu yönden yani sizi tebrik ediyorum.
Ya şimdi benim gözümde Melisa'cığım, ben hep şunu söylerim. İnsanlar melekleri görmeyi çok, melaikeleri görmeyi çok isterler. Hani bir görebilsek acaba nasıllar, işte nasıl görünümleri vardır falan diye merak ederler. Benim için çocuk denildiğinde aslında gözümüzün önünde melaikeler var. Ama bunları fark edemiyoruz. Yani fark edemiyoruz biz. Ben hep bunu söylerim. Onlar benim için görünen melaikeler diye düşünüyorum ben. Yani onlara hizmet etmek, onların yanında olmak, onların ihtiyaçlarını gidermek, onlara ses olabilmek. Ben melaikelere hizmet ettiğimizi düşünüyorum. Yani bunu hep öyle dedim. Çünkü çocuk dediğin hangi dinden, hangi ırktan olursa olsun benim için melaike gözüyle bakıyorum ben.
Çok güzel. Peki şu ana kadar gerçekleştirdiğiniz projeler nelerdir?
Proje olarak biz her yıl bir yıl öncesinden zaten projelerimizi çiziyoruz. Hani yılın içinde belirli projelerimiz hep var. Ama araya giren projeler de tabii ki oluyor.
Evet,
Onlara tabii ansızın karar vermek zorunda kalıyoruz ama standart olarak geleneksel hale gelmiş. Genelde bayram eğlencelerini hastanelerde yapıyoruz zaten geleneksel proje olarak.
evet.
Dediğim gibi ilik nakilleri, ilik ve kök hücre nakilleri için standlarımız da hani uzak yakın demiyoruz. Bazen 500 kilometre ileri gidiyoruz. Bazen işte 20 kilometre ileride oluyor. Ve bahçede her yıl Melekler Bahçemizde de yaz şenliğimizi gerçekleştiriyoruz. Bunlar zaten bizde standartlar. Yani her yıl yaptığımız hastane dışı olan hani Çalışmalarımız. Ama ayrıyeten bazen çocuklarımızı gemi turlarına götürüyoruz. Piknik alanına gerek duymuyoruz. Çünkü burası zaten hani istedikleri zaman gelip piknik yapabiliyorlar Melekler Bahçesi'nde. Onlar çok uzun vadeli yolculuk yapamadıkları için ya da yollarda yoruldukları için, gittikleri yerde de fazla kalamadıkları için aslında hastane uzağından çok fazla bir şey yapamıyoruz onların için. Melekler Bahçesi'nde yapmış olduğumuz yaz şenliği de genelleme çocuklarımızın tedavisi bittiyse, toplum içine girmeleri yasağı da kalktıysa o çocuklarımız için yapıyoruz. Çünkü uzun vadeli çok sıkıntılı bir dönem yaşadıkları için biraz daha ferahlasınlar, biraz daha mutlu olsunlar, hayata sarılmaya devam etsinler, pes etmesinler diye böyle bir projemiz var her sene. Dışarıda çok fazla bir şey yapamıyoruz onlara çünkü ilaç alıyorlar, ağırlar. Yani çok uzun vadeli. Bazen çocuklarımız 5 sene falan tedavide kalıyor. Yani bu çok dile kolay bir zaman.
Evet.
O yüzden ama istek olarak ne isterlerse, hangi çocuk ne istiyorsa bazen son dönemini yaşayan çocuklarımız kendileri farkında olmuyorlar ya da aileleri tarafından söylenmiyor. Bu çocuklarımız için de özel isteklerini yerlerine getiriyoruz. Yani son günlerine kadar ne istiyorlarsa, hangi proje ya da hangi yapılması gereken bir şey olduğunda mutlu olurlarsa onu yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Çok güzel. Peki hangi bölgelerde ve ülkelerde genel olarak aktifsiniz?
Genelde bölge olarak bütün ünlülerde hani biliyorsun kanser hastası tedavileri genelleme hep üniversitelerde oluyor, unikliniklerde oluyor. Unikliniklerde hep sıralamaya göre gitmeye çalışıyoruz. Essen Uniklinik, Düsseldorf Uniklinik, Dortmund Uniklinik, Münster, Witten-Herdecke, yani nerede üniversite varsa bizim yani 100 kilometre falan, hani 150 kilometre falan yakınımızdaki olan bütün hastanelerde faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Bazen üniversite olmayan hastanelerde de 3-5 odalı onkoloji tedavisi gören çocuklarımız da var. Seyrek de olsa onlar da bize ulaştıklarında onların da isteklerini yerine getirebiliyoruz. Yani hangi şehirde uni varsa biz oradaki ihtiyaçları görüyoruz.
Çok güzel. Çok güzel bir düşünce. Çok güzel. Derneğiniz gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim Melisa'cığım.
Yani ne kadar söylesem az diyeyim.
Ya bir de söylemek istiyorum ben, yani biz NRW'de tek Türk kuruluşuyuz. Yani bu bizim işimiz tabii ki biraz daha zorlaştırıyor.
Evet. Evet.
Yani birkaç tane olsa insan bölüşebilir yani işleri diye düşünüyorum ama bir tane olunca her tarafa bir anda yetişmek çok zor.
Kesinlikle öyle. Peki derneğinizde gönüllü olarak sayınız ne kadardır?
Üye sayımız tabii ki bütün üyeler, bir de aidatlı üyeler var, bir de gönüllü üyelerimiz var. Aynı zamanda hem aidatlı hem gönüllüler de var. Genelleme bir projenin içinde 50-60 kişi biz yer alırız. Bunlar tamamen yetişmiş, artık yetiştirilmiş ve profesyonel bir şekilde yapmış olduğumuz projeleri ezberlemiş bir durumdalar.
Evet.
50-60 kişi de zaten bir projeye çok rahat bir şekilde yetebiliyor. Yani yaz şenliğinde de görmüşsündür zaten.
Fazla bile.
Hani arka etapta onlar görülmeyen, benim gözümde her zaman arka etapta görülmeyen ama çok güzel işler yapan bireyler, gönüllülerimiz.
Evet.
Bir proje çizildiğinde gelen misafirimiz çok güzel olduğunu söyleyebilir ama projeyi gerçekleştirmek için arka etapta ne kadar insan çalışıyor ya da ne kadar emek veriyor. Tabii ki o fazla görülmediği için onlar görülmeyen başarılılar diyorum ben arka kısımda. Dediğim gibi yani yeri geldiği zaman büyük projelerimizde 50-60 kişi bir araya geliyoruz. Hani projeye göre eğer böyle projemiz çok geniş değilse 20-30 kişi de yeterli olabiliyor bazen.
Evet. Yani peki üye sayınız söylediniz 50-60 kişi. Peki bu 50-60 üyeniz
Yok, onlar gönüllülerimiz. Üyelerimiz 250'nin üzerinde.
ha,
Üyelerimiz, aidatlı üyelerimiz var 250'nin üzerinde. Bu 50-60 kişi devamlı aktif olarak çalışan üyelerimiz.
evet.
Yani aidatlı üyelerimiz de var. Üye olarak 250 kişinin üzerindeyiz yani.
Peki aktif olanlar eğitim görüyorlar mı yani?
Yok, dedim ya biraz önce programın başında, onlar eğitim görmüyorlar. Toplantılar yapıyoruz. Toplantılarda proje içeriğini anlatıldığı zaman diğer arkadaşlarımız da bir iki projeyi beraberinde, çünkü her yeni gelen arkadaşımızın yanına iki arkadaş veriyoruz. Yani görev taksiminde.
Evet.
O arkadaşımız da o görevi öğrenmiş oluyor. Bir dahakinde de ya da daha sonrakinde de kendisi de başarılı bir şekilde icra edebiliyor yani. O hiç sorun olmuyor. Biz özel böyle işte büroya oturup da bir eğitim vermiyoruz.
Evet. Birçok kişi bağış da yapmak istiyor genel olarak. Peki bu bağışı sizin dernek üzerinden yapmak isteyenler size nasıl ulaşabilir?
Ya birçok yöntemimiz var. Bağış yapmak isteyen arkadaşlarımız internette <clears throat> Umut Yolu ya da Weg der Hoffnung sayfalarına girdiği zaman orada da zaten bağış yapılabilecek sayfalarımız var. Facebook var, Instagram var. Oralardan da bize ulaşabilirler. Ayrıyeten Weg der Hoffnung diye yazıldığı zaman her tarafta çıkıyor. Bu bir. İkincisi büromuza gelebilirler, ziyaret edebilirler.
Evet.
Michelsstraße 21 46 117 Oberhausen'da. Büromuza gelirler, bir çayımızı içerler, kahvemizi içerler, birebir tanışmış olabiliriz. Orada üye yapabiliriz. Telefon açabilirler. Telefondan da orada temasa geçebiliriz. Yani www.wegderhoffnung.org'a girerlerse sayfamızda zaten yapmış olduğumuz çalışmaları herkes rahatlıkla görebilir. Bu arada Yani insanlardan ricamız, sayfalarımız çalındı. Facebook ve Instagram sayfası bir yıl önce ve takipçiye ihtiyacımız var. Bu konuda da yardımcı olurlarsa, insanlar da takip etmek için bize yardımcı olmaya çalışırlarsa seviniriz yani. Çift sayfa yürütüyoruz. Hem Umut Yolu hem Birlikte Olsun. Hem Facebook'ta hem Instagram'da.
Evet.
Oralara üye olup yapmış olduğumuz projeleri like'larlarsa bizleri de sevindirirler. Hem daha fazla kişi sayısına ulaşmış oluruz hem de daha başarılı olabileceğimizi düşünüyorum. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bize üye olan ya da bağış yapan, yani aidatlı üye olmak isteyen bireylerimiz var. Onlar formüler doldurmaları gerekiyor ama bu sayfamızdan da, Umut Yolu sayfasında da var. Oradan da doldurabilir. Dediğim gibi ya da bize gelir. Büyük miktarlarda, yani eğer bağışlar büyük miktarlardaysa onlara bir de Spendebescheinigung çıkartabiliyoruz. Hani devletten de düşürebiliyorlar bu konuda. Yardımcı olabiliyorlar. Bunu da belirtmek isterim. Yani bu şekilde bağış yapılmak istendiğinde her türlü bize ulaşabilirler.
Evet. O zaman küçük bir duyuru yapalım yayınımıza. Umut Yolu Derneği'ne bütün desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar. Aynur Çelik Döven Hanım'a da çok teşekkür ediyorum bu güzel söyleşi için.
Melisa'cığım <clears throat> ben sana çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdın, geldin, bizlere değer verdin. Hem ziyaret ettin hem hoş sohbetimiz oldu. Ben memnuniyetle kabul ettim. Her zaman da kabul ederim. <clears throat> Hiç sorun değil. Ve ben buradan şunu söylemek istiyorum. Ben seni tanıyalı çok olmadı. Yani şurada belki 2 ay falan oldu. 2-2,5 ay öncesinde tanıştık herhalde.
Evet.
Ama gerçekten ben seni kutluyorum. Bak 25 senedir dernek başkanlığı yapıyorum. Ayrıca Umut Yolu Derneği'ni de bu arada ben kurdum. Yani onu da söylemeyi unuttum biraz önce.
Evet.
25 senedir dernek başkanlığı yapıyorum. Ve birçok hasta olan çocuklarla uğraştım, aileleriyle uğraştım. Hala da uğraşıyorum ya da onlarla temastayız. Ama senin kadar başarılı, senin kadar gönlü güzel, kalbi güzel, yüreği güzel çok az insana rastlayabiliyoruz. O yüzden ben seni tebrik ediyorum. Dünyaya bakış açına, bu kadar mutlu olmana, yani <clears throat> 3 tane kitabım var. Bu yaşta 3 kitap çıkartmana. Yani saymakla bitiremiyorum hünerlerini. O yüzden ben seni hem anne olarak hem Umut Yolu Derneği Başkanı olarak gerçekten ben seni çok kutluyorum. Senin gibi, yani senin bütün gençlere örnek olduğunu düşünüyorum. Yani bu gençlerimiz çoğalsın istiyorum.
Gerçekten bu güzel sözlerin beni en derinden duygulandırdı Aynur Hanım. O zaman bugünkü söyleşimiz bu kadar da arkadaşlarımıza, izleyicilerimize bir görüşürüz yapalım isterseniz.
Bir el sallayalım.
Tamam. <chuckles> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.